Bir patron çalışan haberi daha var sırada. Adana'da kumarhane olarak çalıştırılan mekan basılıp kapatıldı. Burada çalışan bir kişi ise işvereninden alacağını istedi. Şimdi izleyeceğiniz görüntü de sonrasında kaydedildi. Patron konumundaki zanlı para isteyen çalışanının bu talebini ayaklarına ateş ederek yanıtladı.
Kurşunlardan zıplayarak kaçmaya çalıştı ama hastanelik olmaktan kurtulamadı. Ayağından vurulan 46 yaşındaki adam iddiaya göre kumarhaneye çevrilen mekanda çalışıyordu. Mekan baskında kapatılınca işten çıkarıldı. İşsiz kalan adam paramı ver diye eski patronunun karşısına çıktı ama darp edildi. Darp edilen adam iki kardeşini yanına alıp tekrar eski patronuna gitti. Patron ve abisi iddiaya göre tabancalarını çekti. Üç kardeşi benzin istasyonuna kadar kovaladı. Hem kovalamaca hem silahların patladığı o anları güvenlik kameraları kaydetti. Ayaklarından vurularak yaralanan 3 kardeş hastaneye kaldırıldı. Polis 8 şüpheliyi gözaltına aldı. Bize küfrettiler diyen abi kardeş adli kontrol şartıyla, diğer 6 kişi ise savcılık kararıyla serbest bırakıldı.